Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretlerinden devam ediyoruz. Tek tırnak işareti, tırnak içinde verilen ve yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü belirtmek için kullanılır. Tek tırnak işaretinde şöyle bir örneğim var. Edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarları gibisi var mı dedi ve Faruk Nafiz'in bu güzel şiirini okumaya başladı. Burada da yine tırnak içinde verilen ve yeniden tırnağa alınması gereken bir söz varsa onu biz tek tırnak içinde gördüğünüz gibi gösterebiliriz. Bir başka örnek, Atatürk henüz Gazi Mustafa Kemal Paşa idi. Benden ona dair bir kitap için ön söz istemişlerdi. Örneğinde görüldüğü gibi yine özel olarak vurguladık ve tırnağın içinde tek tırnağı kullandık. Sonraki konu eğik çizgi. İlk kuralım, yan yana yazılması gereken durumlarda mısraların arasına konur. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Örneğinde görüldüğü gibi eğer yan yana yazılması gereken bir mısra varsa biz bunu eğik çizgiyle düz olarak da gösterebiliriz. Bir sonraki kuralım, adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına konur. Örnek Altay Sokağı numara 21, eğik çizgimizi hemen getirdik. 6 Kurtuluş Ankara örneklerinde görüldüğü gibi. Sonraki tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. Örnek 18 11 1969 örneğinde görüldüğü gibi eğik çizgiyi burada kullanabiliyoruz. Bir sonraki kuralım, dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Burada örnekte gördüğü gibi E, A, An, N örnekleri. Ya da genel A adreslerinde kullanabiliriz. Bir de matematikte bölme işareti olarak kullanabiliriz. Sonraki ters eğik çizgi, bilgisayar yazılımlarında art arda gelen dizinleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Burada örneğimi görüyorsunuz. Daha sonra tabii denden var. Denden işareti de bir yazıdaki maddelerin sıralanmasında veya bir çizelgede alt alta gelen aynı sözlerin, söz gruplarının ve sayıların tekrar yazılmasını önlemek için kullanılır. Örnek belirtme sıfatları, niteleme sıfatları, gördüğünüz gibi artık ikinci bir sıfata gerek yok. Onun için denden kullanabiliyoruz.